Rusya'nın Ukrayna karşı başlattığı savaş Rus ordusunun istediği gibi gitmezken, asker sıkıntısı yaşayan Rusya, diğer birliklerdeki askerleri ve yabancı savaşçıları toplamaya başladı. Suriye'den 30 bin asker desteği alan Rusya, Suriye ve Karabağ'daki bazı birliklerini de Ukrayna'ya kaydırıyor. Ukrayna Genelkurmay Başkanlığı tarafından yapılan açıklamada, Rusya'nın Karabağ'daki barış gücü birliklerini Ukrayna'ya çektiğini belirtti. Açıklamada, Rus Silahlı Kuvvetleri, kayıpları telafi etmek için Barışı Koruma Birliği'nin bir kısmını acil olarak Karabağ'dan Ukrayna'ya taşıyor. Ayrıca diğer ülkelerden Suriye ve Sırbistan'dan çok sayıda paralı askerin Ukrayna'ya getirildiği bildiriliyor. Ayrıca 9-10 Mart tarihlerinde Gümrü'deki Güney Askeri Bölgesi'nin 102. Askeri Üssünden 800 asker, muharebe bölgesine gönderilmek üzere Rusya'ya götürüldü. 40. Pasifik Filosu'nun 40. Özel Deniz Tugayı'nın yaklaşık 1500 askeri trenle Belarus'a taşınıyor. 820. Ana Füze Saldırı Uyarı Merkezi, Ukrayna'ya karşı askeri operasyonlarda görev alacak personel alıyor denildi. Diğer yandan Ukrayna ordusu, Rus ordusunun konvoylarını imha etmeye devam ediyor. Uydu görüntüsünden elde edilen görüntülerde, Ukrayna ordusunun uzun bir Rus askeri konvoyunu pusuya düşürüp imha ettiği yer aldı. Görüntülerde, Rus konvoyunun tamamen parçalanarak yok edildiği görülüyor. Konvoyda en az 16 Rus askeri zırhlısının yer aldığı belirtiliyor. Diğer yandan Ukrayna ordusu tarafından köprülerin yok edilmesi sonrası Rus ordusu ulaşım için seyyar köprüler kurmaya devam ediyor. Ukrayna ordusu tarafından Rus seyyar köprüleri de hedef alınmaya başlanırken, Ukrayna ordusu bir Rus seyyar köprüsü ele geçirdi. Öte yandan Ukrayna'ya saldıran Rus ordusunun 389 tank, 77 uçak ve 90 helikopter kaybettiği bildirildi. Ukrayna Genelkurmay Başkanlığı, Rus ordusunun 24 Şubat 13 Mart tarihlerindeki kayıplarıyla ilgili verileri paylaştı. Buna göre, Ukrayna'ya saldıran Rus ordusundan yaklaşık 13.000 asker öldürüldü, Ruslara ait 77 uçak, 90 helikopter, 389 tank, 1249 zırhlı araç, 150 top, 64 roketatar sistemi ve 34 hava savunma sistemi imha edildi. Rus güçleri, ayrıca Ukrayna'da 617 araç, 3 hafif sürat teknesi, 60 yakıt aracı ve 8 insansız hava aracı kaybetti. Ukrayna Hava Kuvvetleri Komutanlığı tarafından yapılan açıklamada ise dün Rusya'ya ait 4 savaş uçağının düşürüldüğü açıklandı. Yapılan açıklamada, 13 Mart günü devletin Hava Savunma Kuvvetleri tarafından 4 uçak, 3 helikopter ve işgalcilerin insansız hava aracının vurulduğu kaydedildi. Açıklamada, Kiev bölgesindeki stratejik yönlerden birinde, Su-35, Su-34 ve Su-25 gibi düşman uçaklarından oluşan bir grup, Ukraynalı savunucuların savunma sistemlerine füze ve bomba saldırıları başlatmaya çalıştı.
Hava Kuvvetleri savaşçıları, işgalcilerin üstün güçleriyle konumsal bir hava çatışması yürütürken, hava savunması düşman hava hedeflerine uçaksavar füzeleri fırlattı. Önceden düşman uçaklarına 3 isabet kaydedildi. Ayrıca uçaksavar füze birlikleri, 3 Raşist helikopterinin ve bir insansız hava aracının düşürüldüğü bilgisi alındı. Kuzey Harekat Komutanlığı'ndan da iyi haberler var. Ukrayna hava savunması bu sabah başka bir işgalci uçağını vurarak düşürdü denildi. Ancak, uçakların düşürüldüğüne dair görüntüler yayınlanmadı. Öte yandan Ukrayna ordusu bünyesindeki Bayraktar TB2 silahlı insansız hava aracı Rus ordusuna göz açtırmıyor. Ukrayna ordusu tarafından sabah saatlerinde Rus ordusuna ait topçu kontrol noktasının imhasını gösteren videonun ardından bir görüntü daha yayınlandı. Bayraktar TB2 silahlı insansız hava aracının Herson bölgesinde Rus ordusuna ait bir aracı yok ettiği kaydedildi. Rusya'nın Ukrayna'ya karşı başlattığı savaşın ilk günlerinde Bayraktar TB2'ye ait hiç görüntü yayınlanmamış, daha sonra ise yayınlanma kararı alınmıştı. Görüntülerin yayınlanmasının ardından TB2'lerin Rus ordusuna karşı çok etkili olması bir anda dünyanın gündemine otururken, birçok Avrupa medyası başta olmak üzere Amerikan gazeteleri de TB2'leri manşetlerine taşımaya başladı. Bayraktar TB2'lerin, Suriye, Libya ve Karabağ'dan sonra Ukrayna'da da deneleri değiştirmesi, kendini kanıtlaması Türk silahlı insansız hava araçlarına olan ilgiyi artırdı. Rusya Savunma Bakanlığı'nın her gün Bayraktar TB2 düşürdüklerini açıklamasına rağmen Bayraktar TB2'lerin onlarca Rus aracını yok etmesi Rusların yalan söylediğini de ortaya koyuyor. Rusya Savunma Bakanlığı, Ukrayna'da toplam 3920 askeri altyapı tesisinin imha edildiğini açıkladı. Rusya Savunma Bakanlığı Sözcüsü Igor Konashenkov, başkent Moskova'da yaptığı açıklamada, Rusya Silahlı Kuvvetleri ile Donbas'taki sözde ayrılıkçı yönetimlerin Ukrayna'da ilerlemeye devam ettiğini belirtti. Ukrayna'da imha edilen silahlar konusunda bilgi paylaşan Konashenkov, Ukrayna'da toplam 3920 askeri altyapı tesisi imha edildi. 143 insansız hava aracı, 1267 tank ve çeşitli zırhlı araç, 124 çok namlulu roket atar, 457 obüs ve havan topu, 1028 özel askeri araç yok edildi dedi. Diğer yandan Ukrayna Devlet Başkanlığı Ofisi Başkan Yardımcısı Mihail Podolyak, Rusya ile müzakerelerin dördüncü turunda Kremlin yönetiminden ateşkes, birliklerin derhal geri çekilmesi ve güvenlik garantisi talep edeceklerini bildirdi. Müzakerelerin zor geçeceğine dikkati çeken Podolyak, Rusya, saldırgan eylemlerinin saçmalığını fark etse de Ukrayna'nın barışçıl şehirlerine karşı 19 gündür uygulanan şiddetin doğru bir strateji seçimi olduğu yanılsaması içinde, ifadesini kullandı. Podolyak, Rusya ile müzakerelerin dördüncü turunda Kremlin yönetiminden ateşkes, birliklerin derhal geri çekilmesi ve güvenlik garantisi talep edeceklerini belirtti.
Öte yandan Alman hükümetinin Tornado uçaklarının yerine Amerika'dan 35 adet F-35 savaş uçağı alacağı bildirildi. Alman haber ajansının haberine göre, Alman ordusu 100 milyar avroluk yeni modernizasyon programı kapsamında hava kuvvetlerini F-35 savaş uçaklarıyla donatmak istiyor. Üretici Lockheed Martin'den alınacak yeni F-35 savaş uçakları, 1980'den beri Alman Hava Kuvvetleri'nde kullanılan ve Amerika Birleşik Devletleri nükleer bombalarını taşıyabilen tek Alman jeti olan Tornado savaş uçaklarının yerini alacak. Dünyanın en modern savaş uçağı olarak sunulan F-35'lerden Almanya'nın en fazla 35 adet alması planlanıyor. Bakımı ve onarımı için zorlukların yaşandığı Tornado jetleri elektronik hava muharebesi, düşman hava savunma pozisyonlarını bozmak, bastırmak ve saldırmak için de kullanılıyordu. Almanya Savunma Bakanlığı'nın önceki planları arasında, nükleer silahlarla kullanım için henüz onaylanmayan Amerika Birleşik Devletleri F-18 uçağının satın alınması da yer alıyordu. Ancak Almanya'nın F-35 kararının Fransa ile ortak gerçekleştirilen Gelecek Nesil Hava Muhabere Sistemi projesini sıkıntıya sokabileceği belirtiliyor. Almanya ve Fransa tarafından yürütülen, Avrupa'nın en önemli savunma projelerinden biri olarak gösterilen Gelecek Nesil Hava Muhabere Sistemi'nin aynı zamanda Avrupa ülkelerinin ortak savunma geliştirme kapasitesinin önündeki en ciddi sınavlardan biri olduğu yorumları yapılıyor. Küresel mücadelede temel aktör olmayı başaramayan Avrupa'nın savunmada Amerika'ya bağımlı kalması ve kilit teknolojik gelişmelerde Amerika Birleşik Devletleri için merkezli şirketlerle rekabet edememesi Avrupa kamuoyunda uzun süredir tartışılıyor.